Hayır abi dinleyemem, olmamış gibi boş veremem. Diyorum sana hayır, sülalem rahat değil.
Yedinci Bölüm. Her şeyden biraz ve hiçbir şeyden çokça. Her şeyden önce şunu söylemek isterim. E, yolda belde <laughs> isterim. Yolda belde beni gördüğünüzde bu podcast'a ait söylediğiniz güzel sözlerden dolayı hepinize teşekkür ederim. E, podcast'ı beğendiğinizi duymak beni çok mutlu e, ve bir o kadar da kaygılı yaptı. E, bu bölüme kadar olan süreçte beş farklı bölüm yazdım ve bunların e, sadece sıfır tanesini seslendirdim. E, şimdiye kadar beğenilen bölümler yapmak ya bir sonraki bölümün beğenilmezse kaygısı yarattığı için e, podcast'ımın özünü, yani paşa gönlümün çektiği şeyleri konuşmaktan e, uzaklaştığımı hissetmeye başladım. E, ama sonra döndüm ve kendime dedim ki e, canım benim, senin e, güzel yurdun K K T C'nin e, şeyleri, neyleri, politik liderlerinin mastürbasyon videoları çıkıyor ve insanlar bunları unutuyor. Senin yaptığın bölüm iyi mi kötü mü, bunu mu akıllarına tutacaklar? Boş ver, konuş da korkma. E, bu yüzden bu bölümde sizi çok seviyor ve bölümü yayınlamak için sizi hiç umursamıyorum. Anlayış göstereceğinizi düşünerek e, bölüme geçeceğim. Son bölümden bu yana beş ay içerisinde pek çok değişimden geçtiğimi hissediyorum. E, ateş gibi bir deli dolu çocukluk halim benimle küs olmaktan ziyade e, beni oyun arkadaşı olarak görmeye başladı. İçimdeki çocukla aramın düzelmesi beni e, özüme e, daha deli dolu, umursuz, eğlenceli ve dışa dönük birisine çevirdi. Yani nispeten böyle birisine çevirdi. beş ay öncesine kadar artık arkadaşım diyebileceğim en az bir düzine insan, e, insanlara bana bakıp alay edeceği korkusu olmayan bir spor salonu deneyimi ve e, hepsinden öte birazdan da size detaylı anlatacağım. Eski götümdeki ıspanak tohumları yeni götümün içinde yeşermiş bulundu. Ve tüm bu güzel hislerimin yanında büyük bir iş stresi ve e, kalp yorgunluğu yaşıyorum. Ve evet, doğru duydunuz, kalp yorgunluğu dedim. Ee, burada aslında çok fazla bahsetmediğim bir konu bu. Ama senelerdir çamura batmış aşk hayatımın üzerinde minik bir e, hortumla su geçer gibi oldum. Ama bunun da sonucu hüsran oldu. <laughs> e, kalbim bir erkek öğrenci yurdunda dört yüz seksen altı kere yapılmış salçalı makarna tenceresi gibi oldu sanırım. Ee, yani bir yerden sonra ne kadar ovalarsam ovalayayım o kurumuş domates izleri bir türlü geçmiyor. Bu bölümde tutarlılığa sahip olmak istemiyorum. Bu yüzden tek bir konudan konuşmak yerine bölük pörçük pek çok şeyden bahsedeceğim. Bölüm perilerimi çağırıp ilk başlıktan başlıyorum.
Götümde ıspanak tohumları. Çocukluğumdan kareler aklımda canlandığında genellikle kötü anlar değil, benim esas doğamla ilgili anılar gözümün önüne gelir. Bunların içerisinde belki de en kalıcı anlardan biri dedemin bana senin götünde ıspanak tohumu var dediği zamanlar. E, ki çocukken adamcağızın hayatına kamikaze gibi düştüğüm için bu, e, bu sözü sıklıkla tekrarlardı. E, ve geriye dönüp baktığımda ıspanak tohumlarım, ıspanak tohumlarım yüzünden bayağı bir kaos yaratmışlığım var. E, şimdi burada götünde ıspanak tohumu var ne demek onu anlatmalıyım biraz. E, ıspanak tohumu kaşındıran bir arkadaşımız olduğu için e, özellikle onun göt ve e, çevresinde bulunması insanı adeta yerinde duramayan bir hale e, sürüklüyor. E, ve ben de bu halin küçük bir vücut bulmuş şekliydim o dönemlerde. E, dedemin baştan sona kendisine ilgilendiği büyük bir bahçesi ve bu bahçeye bağlı çoğu şeyi e, kendi yaptığı küçük bir evi vardı. E, bu evde on yaşında bir velet olarak ben kırmızı skuterımla bütün sokağı gezerdim. E, bütün bahçesini turlardım. Girilmeyecek yerlere girerdim, çıkılmayacak yerlerden çıkardım. E, o bahçesinin her çiçeğine bakardım, her ağacını gözlemlerdim. Her hayvandan korkardım, yani özellikle köpeklerden çok korkardım. E, ama yine de yanına gitmeye çalışırdım. Bu sırada e, anneme dokuz yüz farklı soru sorardım her gün. E, annem yetmeyince bana da dedeme sürekli sorular sorardım. E, hatta burada bir parantez açmam gerekir. E, annem benim sorular, sorularımdan bir kaçış yolu olarak bazen bana e, sesimin gittiğini ve duyulmadığını <laughs> söylerdi. E, ve ben de buna inanırdım. E, o yüzden sesim geri gelene kadar <laughs> beklerdim. E, ve dolayısıyla bu esnada konuşamazdım. E, sorularım da hep neden, niye, niçin ama neden, e, kim yaptı böyle şeyleri üzerine. E, gerçek gazeteciliğin beş N bir K'sını tüm hayata yansıyan bir perspektif kullanarak sorardım. Zamanla neşeme damla damla e, keder damlatılana kadar inanılmaz muzip e, ve bir o kadar da mucit bir çocuktum. E, bir keresinde evin her tarafını misinalarla kapladığım ve elektrikli süpürgenin bunu hazmedemediği için bütün apartmanı az kalsın yakıyor <laughs> olmam e, bunun belki de en büyük kanıtlarından bir tanesi. E, yani anlayacağın yoğun mental enerjimi sürekli fiziksel olarak dışarıya aktarmam gerekirdi. E, çünkü o zaman dengelenebilirdim. E, kötü deneyimler yaşadıktan sonra kendimi çok sağlam tuğla, kendime çok sağlam tuğlalar ördüm. E, ve bu tuğlalardan bir kabuk yarattım. Ve sahip olduğum enerji e, dışarıya taşmayan, hep akılda kalan bir patlamaya dönüştü. E, bu da beraberinde işte ruminasyonları, aşırı düşünmeyi, kaygıları ve panikleri getirdi.
Ama buraya girmeden önce, ki buraya da çok fazla girmek istemiyorum sanırım artık. Çünkü şunu fark ettim ki biraz e, fazla marazi konuşuyorum bazen ve bu hayatta en az sevdiğim insan tiplerinden bir tanesi sürekli olarak kendini mağdur olarak gösteren, kendini e, maraziliklerin içerisinde gösteren insanlar. E, emin değilim ben tam olarak öyle mi yapıyorum ama Ee, sanırım daha az kötü şeyden ve daha çok güzel şeyden bahsetmek istiyorum. Ha, bunu becerebilir miyim bilmiyorum. Her, beraber göreceğiz. O yüzden sizi e, karanlığa çok boğmayacağım. Ama küçük şeytanlıklarımdan bir kupsa daha bahsetmek isterim burada çocukluğumla alakalı. Ee, öyle ki çocukluğumun büyük bir dönemi babamın çeşitli otellerde müdürlük yapmasıyla geçti. Ben de bu mesleğin getirisi olarak gururla yakamda taşıdığım o müdür çocuğu ünvanını her türlü şeytanlık yapmakta kullandım. E, efendim turistlerin odalarına girdim, onların kıyafetlerini giydim. O kıyafetlerle çıktım, oteli turladım, Sissy That Walk yaptım. <laughs> E, Cuma geceleri cümbüşlenen Kıbrıs gecelerinde müzisyenlerin cüzdanlarını ceplerinden çalıp havuza attım. Keza bir keresinde müzisyeni havuza attım. E, turistler yemek yerken sandalyelerin altına saklandım. Onların götlerine kürdan batırdım. Ve daha pek çok şey yani. E, koca bir efendim piç diyebilir miyim burada kontekstinden e, şey olarak dışarıda olarak diyebilirim, niçin demeyeyim. Ya küçük bir e, şeytani piçti. E, dünyayı böyle inanılmaz büyük, kocaman bir oyun alanı olarak e, görürdüm ve ben e, kazanma gailesi olmayan bir e, evlattım. Ve aslında şimdi şey yaptığımda, düşündüğümde bütün kuralları bozuyordum. Ve bu çok güzel bir şeydi. Umursayamam iki gözüm, umursayamam. Geçtiğimiz günlerde son beş aydır buzdolabında duran kapya biber turşusunun kapağını açabildim. Ee, bu <laughs> sizin için sıradan bir deneyim olabilir ama benim için inanılmaz aydınlatıcı e, ve son derecede muazzam bir andı. Ve bu olay dahilinde hayatıma kattığım e, şöyle üç kazanım oldu. E, bir, turşu kavanozu ve benim aramda olan mücadeleden zaferle ayrılan ben oldum. İki, e, kapya biber ve yumurtalı patates birbirini tamamlayan lezzetler değilmiş. <laughs> E, üç, e, bunca zamandır yanlış bir şekilde kavanoz açıyormuşum. E, ve bunun ne kadar e, kendimi güvende hissettiğimle birebir alakası varmış. E, şimdiye kadar tüm kavanozları bilek gücümle açmaya çalıştım. E, ama işin sırrı koldaki kasları <laughs> kullanmakmış. E, bunu ben açıkçası bilmiyordum. Eğer siz de bilmiyorsanız şimdi biliyorsunuz benim sayemde ve rica ederim.
Bu çok sıradan bir bilgi olabilir ama benim gibi vücuduyla ilişkisi <laughs> olmayan biriyseniz e, belki bunu siz de bilmiyordunuz. E, tıpkı kavanoz açmak gibi e, hatırladığım bir arkadaşım vardı. <laughs> E, on iki yaşına kadar diş fırçalarken diş fırçasına yön vermek yerine diş fırçasını sabit tutup e, kendi kafasını sağa sola e, <laughs> oynatırdı. E, ve eğer, yani öyle sanıyorum ki kimse uyarmasa bir süre daha bu teknikle e, ilerleyecekti. E, diş fırçalamak, e, kavanoz açmak, bir çiçeğin hangi çiçek olduğunu bilmek, temel hijyen kuralları, öğrenilmemiş motor beceriler, bunların hepimizin yaşadığına ve neleri bilmediğimizi söylemekten motor beceriler ee, ve bunun gibi aslında pek çok şey hepimizin yaşadığına ve neleri bilmediğimizi söylemekten utandığımıza eminim. Ee, ama konuyu şuraya çekmeye çalışıyorum. Kavanoz gibi temel konuları e, bilmeyen yetişkinler bazen kendini büyüten çocuklar olabilir e, ve hayatı çocuk yetişkin zamanlarda öğrendikleri gibi yaşarlar. E, nitekim ben kendini büyütmek zorunda kalan bir çocukluk geçirdim. Hani bunu söylerken içim rahat ve e, ailemdeki kimseyi de suçlamıyorum. E, bir sürü stres ve kaygının yaşandığı bir dönemde e, benim ihtiyaçlarım çoğu zaman gündeme alınmazdı. Yani bu ihtiyaçlardan e, şeyimde kastım da fiziksel ihtiyaçlar değil aslında. Çünkü fiziksel ihtiyaçlarımın e, yani nispeten doyurulduğu bir ailede büyüdüm. Yani karnım tok, sırtım pek diyebilirim. Ee, ki ama e, kimse evdeki bu garibanın hassas bir çocuk olduğunu e, bilmezdi. Bu yüzden üç öğün yemek, sıcak tutacak bir ceket ve okul ihtiyaçlarının ödenmesi e, dışarıdan bakıldığında ihtiyaçlar listesinin en temel öğeleriydi ve bunlar işaretleniyordu. E, ayrıca kendi dünyasında bütün gün oyun oynayan ve hislerini bahsetmeyen, e, mutlu gözüken bir çocuğun ne kadar sorunu olabilirdi zaten. Yine de bir şey dışarıdan tamam gözüküyorsa ve ona nasılsın sorusunu yönetecek cesaretiniz yoksa e, her şeyi tamammış gibi görmeye başlarsınız. E, dünyanın derinliklerine bakmak mangal yüreklilerin işidir canlarım. Kalanlar ya gündelik işler üzerine söylenerek ya da polyannacılık oynayarak günlerini geçirirler. E, benim yirmi dokuz senelik yaşantımın yirmi sekiz senesini güven ve aidiyet hissi olmadan e, geçirdim. Ve bu kavanoz açmadan partner seçimime <laughs> kadar pek çok davranışımın üzerinde etkisi oldu. Size bu konuyla ilgili daha fazla şey anlatmak isterim ama e, istiyorum ki gelin önce hep beraber biraz kakama bakalım.
sekiz on iki yaşları arasında özellikle çıkmazın ve stresin tavan yaptığı zamanlarda e, günlerce kakamı tuttuğumu hatırlıyorum. E, açıkçası sıçmamak için hiçbir mazeretim yoktu. E, yani götüm güzeldi, hala güzel. E, temiz bir tuvaletimiz vardı ve bağırsaklarım tam takır çalışıyordu. Ee, yine de o dönemler ismini koyamadığım bir nedenden ötürü tuvalete gitmek yerine yatağa kıvrılıp sıçma isteğimi bastırmaya çalışmak bana daha doğru bir <laughs> seçenekmiş gibi geliyordu. Ee, özellikle memeli hayvanlar dünyasında kaka yapmak ile güvende olmak el ele giden şeylerdir. Ee, eğer bir kedi sahibiyseniz bunu daha iyi bileceksiniz. Kediniz siz sıçarken tuvalette e, bekliyorsa size "Evet şimdi güvenli sıçabilirsin, ben senin adına kapıyı gözlüyorum canım benim miyav" demeye çalışıyordur. E, ve bunun gibi çoğu hayvan kakasını yapmadan etrafını kolaçan eder, e, kakasını gizlemeye çalışır veya bu görevi yerine getirmek için kendine güvenli bir yer arar. E, ve bu bizim için de geçerlidir. Ben biraz dolaylı ama bir o kadar da doğru yoldan bir bağlantı kuracak olursam, e, ben bulunduğum evde kendimi güvende hissetmezdim. Bu yüzden de sıçmazdım. <laughs> E, İlkel Doğan bana sürekli şimdi değil bekle henüz sırası gelmedi derdi. E, zamanla evde sıçacak kadar güvenim gelişti ama bu eksiklik başka yerlerde kendini devam ettirdi. Öyle ki e, üniversite birinci sınıfa başlayana kadar marketten bir şey almaya dahi e, çekinen biriydim. E, birisiyle iletişime geçmek ve hele ki bu iletişim karşı tarafın bir hizmet sağlaması üzerine ise e, ihtiyacımı dile getirmek benim için çok zorlayıcı bir olaydı. Üniversiteyi okumak adına Eskişehir'e gittiydim ve ilk senemde bizde hiçbir evde göremeyeceğimiz o garip kombi arkadaşla tanıştıydım. Ve bu kombilerin de o aletin basıncıyla ilgili bir e, zımbırtısı var tam kombinin altında duran. Ve o zımbırtı patlayınca e, sokağa panik bir şekilde çıkıp az önce <laughs> ayrılan ev sahibimin arkasından e, bağırdığımı hatırlarım. Abi gel, abi patladı tarzında, yani şu an burada egzajere edemeyeceğim kadar büyük ve dramatik e, şekilde sokağın <laughs> e, başından sonundaki adama feryatlar ettiğimi hatırlarım. E, ve bu deneyimi yaşadıktan sonra hizmet istemeye yönelik e, güvenim bir panik duygusuyla <laughs> tetiklendi. E, ve sonrasında ihtiyaçlarımı belirtmekten daha az çekinir bir hale geldim. Yani evin patlamadığına ve benim bir şeyleri aşmama sebep verdiği için buradan bütün e, kombi tarihini de kucaklarım. Teşekkür ederim.
Sibel Alaş, sen çok ponçik bir ruhsun. Şimdi sözü Sibel Alaş'a ve onun adam parçasına veriyoruz. Sibelciğim bin dokuz yüz doksan beş yılına bu unutulmaz mega hiti bıraktığında şu sözleri de ruhlarımıza inceden ve bebeksi bir şekilde işlemişti. Bir adam var düşümde, tam dokunacakken uyandırıldığım. Bir adam, sonumuzun ne olacağını hiç öğrenemediğim. Düşümde bir adam var, benim mi bilmediğim. Bir adam var diyorum, bir adam var diyorum, düşünüp düşümden ayrı kaldığım. Üzerine ekstradan anlam yüklemek bana düşmez ama yine de ekliyorum. Ee, bana kalırsa Sibelciğim, benim ve benim gibi pek çok kaygılı bağlanma modeline sahip olan kişiler gibi parçada gözü, sözü geçen adamı alıp dağlara, taşlara, göklere, bulutlara taşıdın. Ee, yani şimdi hiç inkar etme Sibel, taşıdın. Ben de aynı şeyi daha önceden çok fazla yaptım. Ee, çok güzel iki numaralık adamları dokuz numaraya çıkartabiliyoruz ve herkesin e, gözüne gözüne ama en çok da kendi gözümüze sokarak yapıyoruz bu işi. Sonra Sibelciğim, ardından bu e, fazlasıyla valide edilmiş arkadaşlar e, kendi karakterlerini performe ederek bizi e, dal ve daşak geride bıraktıklarında bu onurlu yüce savaşçı gönlümün sahibi nereye gitti, nerelerde kaldı da geri gelmedi diye kendimizi böyle ah ya resime veriyoruz, ya içkiye veriyoruz, ya kendimizi kendimize vermekten başka her şeye veriyoruz Sibel. Ve yani şunu da bilmeni istiyorum Sibo. Sen bu şarkıda aslında e, bir aşkı değil, e, bir ghosting hikayesi anlattın bize. Hatta belki dönemin ilk ghosting parçasını e, yazmış, seslendirmiş ve üstüne de e, fantomlu bir e, video çekmiş olabilirsin. Yani söylemek istediğim Sibel, sen bir ghosting kurbanısın ve bu yarattığın fantomlu klipte e, aslında bize bunu aktarmak istedin. E, sen bize düşünde bir adam var dedin ama o adam bir, düşündeki gibi çıkmadı. E, iki, hayatından bir anda o kadar hızlı çıktı ki yaşadığın şeyin gerçekliğe sahip e, olup olmayacağını sana düşündürdü. E, ve biz diğer ghosting kurbanları da aynı duruma geçtiğimizde e, kolektif bir e, bilinç e, şeyini, portlarını, kulaklıklarımızı bağlayarak e, senin yarattığın bu bilinci hüpürdetiyoruz. Benim de kalbim kırılır. Bölüm başında azıcık size bahsettiğim e, gönül meselemden aktarmak istediklerim var burada. E, geçtiğimiz Aralık ayında senelerden sonra ilk kez e, kalbim denilen organ atmaya başladı.
Bu kalbimi arttıran arkadaşın e, fiziksel görünüşü ve muazzam bir e, ayı duruşu bir senedir gözlerime takılıyor olsa da e, as- esasında onun sahip olduğu bir neşe vardı e, ve o neşe ve bunu dışarıya aktarış şekli beni bayağı etkiledi. E, sonrasında bir anda zihnimde hikayeler yazmaya başladım ve e, hani insanlara göstermeye çekindiğim, e, aslında benzer bir neşe taşıdığım bu güneş neşesini birisinin böyle yaldır yaldır e, dışa vuruyor olması, dışa vuruyor olması bana çok güzel geldi. Bağlanma stilimin kaygılı kategorisinde olduğunu düşünmeme e, ve bu gerçekliğe uzun bir zaman boyunca inanmama rağmen e, bu olmayan ilişkide kendimi kendime daha doğru bir tanımı, e, aslında kaygılı kaçıngan stiline sahip biri olduğumu e, fark ettim. E, ben özgürlük kavramına çok sıkça bağlanmış, bağlanmaktan korkan e, ama içten içe de bağlanmayı özleyen biriyim. E, nitekim birisine ihtiyaçlarımı belirtmek bana zor gelir ve özellikle bu ihtiyaçlar romantik bir kategori içerisinde belirirse, e, yani birisine sana sarılmak istiyorum demek yerine yüzerek Yunanistan'a kulaç atmayı tercih ederim. Aşkın bana ait olmadığını inanan bir romantiyim işin özünde. E, ve bu çelişki kolay değil. E, ne zaman e, bana bu çelişkiyi hatırlatacak biriyle karşılaşırsam da e, koşarak uzaklaşmak ve kendimi o e, olay örgüsünün içerisinden çıkarmak, koparmak isterim en yakın sürede. Ve biraz araştırdık sonra öğreniyorum ki e, aslında bu bağlanma stiline sahip kişilerin e, ortak özelliklerinden bir diğeri e, imkansız romantik partnerleri seçmeleri. E, yani bir şeyin olmama ihtimalinin yüksek olduğu senaryolar e, olasılık gereği olmayacağı için kaygılı kaçıngan kişiler kadercilik oynama eğiliminde bulunurlar. E, ve geriye dönüp baktığımda aslında ben de tam olarak bunu yapıyorum. Öyle ki bu arkadaş da yani aslında bir şeyin bir yere varamayacağının e, inanılmaz büyük tabelalarla, e, yanar döner e, led lambalarla e, üstüme yansıtıldığı e, ve şey gibi e, hani bir kebapçı önündeki led lambanın Adana var, şiş var yazıyor olması gibi e, bu potansiyelin üzerinde de e, hani Adana var, e, şiş var, buradan bir bok olmaz. E, niye şimdi bir şeyler yapıyorsun ki canım benim e, yazdığını düşünebiliriz hep beraber. Çünkü ben şu an düşünüyorum. E, ağzı çok iyi laf yapabilen biri olmama rağmen e, bu arkadaş etrafta olduğunda sustum. E, duygu cümbüşlerinde yüzmeme rağmen içimden tek bir duygu bile dışarıya çıkartmadım. E, kısacası dondum ve zamanı bulduğum anda kaçtım.
E, aslında kendime o kadar da yüklenmeyeyim. E, ilk kez birisine karşı karşılık beklemeden e, sana karşı hislerim var diyebildim. E, ama bunun e, hemen sonraki cümlesinde de e, senden bir beklentim yok e, tanımını da bunun içerisine şey yaptım arkadaşlar, ne yaptım? Yamaladım. E, ve şansım yaver gitti ki ghostlandım. Yani şansım yaver gitti derim ama e, tabii yaşamak istediğim e, olası bir e, şeyde, ütopik bir dünyada yaşamak istediğim çok şey vardı. E, ama bunların yaşanmasının imkansızlığı e, böyle hayalleri sürdürmektense yok etmeye daha elverişli. E, ve yani ghostlanmak aslında bana birazcık burada e, tatsız bir rahatlık veriyor. Özellikle başka senaryolarda e, tatsızlığını da geçtim. Bayağı güzel ve mutlu bir rahatlık verir. E, ve normalde birisi beni ghostladığında ya da ben birisini ghostladığımda e, böyle altına girmekten kaçındığım büyük bir duygu kayasının ben onu kaldırmaya yeltenmeden üstüme çöreklendiğini hissederim. Ve bu üstüne çöreklenmek bana e, çok güzel bir güven verir. Bu söylediğimin aslında çok sağlıklı şeyler olmadığını biliyorum. Yani birisine karşı gidip e, açık ve e, bu arada benim iletişim uzmanlığım var ve o yüzden bu sağlıksız iletişim <laughs> e, senaryolarını uyguladığımda kendime daha da çok alkışlar tutmak istiyorum. Çünkü e, yaptığım davranışların farkındayım. Her neyse. Yani pek çok konuda yüzleşme insanı olduğumu biliyorum. E, ama yani hala fark ettiğim üzere gönül işleri e, bu yüzleşme alanlarını çok da güzel kullandığım yerlerden bir tanesi değil. Bu olmayan ilişkinin bana sağladığı güzel e, içgörülerden bir tanesi de e, geriye dönüp hiçbir şey hissetmeden kapadığım tüm kapılara bakmamı e, sağladı. E, yani gençliğimin başından bu yana etrafımda dolanan e, ve benimle iletişime geçmeye çalışan herkesi nasıl uzaklaştırdığımı gördüm. E, etrafta beni öpmeye çalışan iki yüz kişi varken e, ağzıma kendi rızamla sağlam bir koli bandı yapıştırıp e, neden beni kimse öpmüyor diye e, yaftalanıyorum açıkçası. Yani yaftalanıyordum. Bu da gerçekten e, eğer kaygılı kaçıngan bir bağlanma stiline sahipseniz e, çok yaman bir çelişkidir. E, çünkü bir taraftan e, bu eksikliğini an be an hissettiğiniz e, yakınlık, yakınlığa geçmeyi çok fazla istersiniz. Ama diğer taraftan da e, yakınlığa geçmek size e, bırakılan, e, terk edilen ve içerisinde korku nüansları, e, korku nüanslarına sahip bir şey olarak gösterildiği için yakınlık aynı zamanda hem çok istediğiniz hem de ondan çok korktuğunuz bir şeye dönüşür. E, Bunu da hislerle nasıl anlatırım bilmiyorum. Yani elektrikli bir çite sarılma isteği gibi bir şey sanırım. Onun gibi. Bilmem, eğer sizde varsa böyle bir bağlanma stili, e, bu durum size nasıl hissettiriyor? E, benimle paylaşırsanız açıkçası sevinirim arkadaşlar. Neyse, yani nitekim demek istediğim e, şu ki bu kimse için adil bir durum değil. Ama e, yani size bu olayın anlatmamın sebebi bu değil. Hani kaygılı kaçıngan bir stile sahip olduğumu paylaşmak değil. E, ki bunu farklı bölümlerde, farklı şekillerde de yapabilirim. E, benim bahsetmek istediğim şey şu ve bu heyecanı ilk kez paylaşıyorum kendimle ve biraz da siz duyun istedim. E, bu sefer ghostlanmak bana huzur vermedi. Yani normalde iletişimsizliğe koca bir hooray <laughs> e, deyip kucak açacakken bu sefer yaşanmayan bir hikayenin e, ana karakteri olmak bende bir tatsızlık bıraktı açıkçası. Hani yoğun hislerimin üzerinden e, aylar geçti ve artık çok da öyle aman aman e, tutuşmalı şeyler hissetmiyorum. E, ama yine de e, gönlümde böyle e, sarhoş bir şekilde uyuyup e, önceki akşam altmış iki sigara içen bir adamın e, sabah kalktığındaki ağız nefesi gibi bir <laughs> his var. E, özetle kekremsiyim ve fırçalanmak istiyorum. Sevgili odama giren sinek, şu an çıkmanı istiyorum lütfen. Ya da olduğun yerde dur çünkü vızıltı yapıyorsun ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Teşekkür ederim. Havada asılı kalan bir e, yaşanmamışlık var e, ve bu beni zaman geçtikçe e, rahatsız etmeye başladı. E, bu rahatsızlıkla da sağlıklı bir şekilde e, baş etmek yerine e, bu arkadaşı görebileceğim her senaryodan kendimi e, çıkartmakta buldum çareyi. E, ve yani bu gurur duyduğum bir davranış değil. E, ne birisini ghostlamak, ne birisi bir yere gidiyor diye oraya gitmekten çekinmek. E, örnek veriyorum, o kişinin arkadaşlarıyla konuşmaktan çekinmek. Bunlar aslında e, artık e, pratiğini pekiştirmek istediğim şeyler değil. E, ama gün geldi ve yine aynı davranışın içerisinde buldum kendimi. E, bu biraz aslında e, hayatı siyah ve beyazlardan gören bir e, aslan parçasının davranışı. E, ve arkadaşlar ben hala bu aslanım ve miyavlıyorum. E, gönlüm kırılsın ya da kırılmasın, e, ikili ilişkilerde köprüler kurmayı e, ve o köprü üzerinde farklı şeyler deneyimlemeyi istiyorum özünde.
E, aslında her olmayan şeyde bir hayır görmek istiyorum. E, kendime yıpratıcı bir yerden bakmak istemiyorum ve bazı şeylerin havada asılı durabileceğini e, ve bütün rahat hissetmek için her şeyin çözümlenmesi gereken bir şey, e, bir dünya yaratmak zorunda olmayacağımızı kendime hatırlatmak istiyorum. Çünkü her şeyin e, ne bir nedeni ne de bir sonucu olabilir. Bazı şeyler sadece olur. E, bunu da itiraf etmeliyim. E, şimdiye kadar istediğim <laughs> şekilde e, kurulmayan köprülerde köprü bana ağır gelmeye başlıyorsa e, onu yaşamayı değil e, direkt köprüyü yakma yolunu seçtim. E, o köprüde pek çok şeyin olabileceği ihtimali e, bana bazen e, çok fazla gelir. E, oysa bir köprüyü yıkmanın sadece tek bir ihtimali vardır. E, o da hiçbir şeyin olmayacağı ihtimali. E, günün sonunda gönlümün nihai ferahlığına ulaşacağını e, ve benim bu durumla barışacağımdan eminim. E, sonuç olarak bu durumdan çıkarabildiğim çok güzel iki tane ders oldu. Bunlardan biri e, benim hala atan bir kalbim var ve iki, benim de kalbim kırılır.
Senin gibi koy veremem, dert etmeden dinleyemem. Kaçıncıyı söylüyorum, sülalem rahat değil.